Eller günahkar. Ben günlere ahkar. Şehir tutuklu. Kent tutkulu. Önce anılar terk etti bu şehri. Sokaklar karanlık şimdi. Soğudu toprak. Üşüyor ellerimdeki güvercin. Düşlerime düşen bir şarkı. Bir şiir, bir sızı canlanıyor. Zaman susuyor. Acılar konuşuyor. Kutsallaştırılan acılar da var eder kendini. İçimdeki ses, yüzümde zamanın izleri, alın çatlakları, su yarıkları. Her çizgi, her tebessüm içimdeki sesinin izleri. Bir vedanın titrek hatırası, bir sevdanın. İçimdeki ses, öteki bir ses. Mülteci hislerimi kaynatan ateş. Sessiz bir kentin çığlığında hayallerim terk etti beni. Kurumuş yapraklarla dağılıyorum. Sağa, sola, ufalıyorum. Sana yağıyor içimdeki bulutların karı. Her şey sessiz bir tını tenhalığında. Ey içimdeki ses! Ey zamanın kırık okları! Bir düş gördüm terk edildiğim. Sahi, neydi o düştüğüm düşte? Her şeyi silip süpüren rüzgar, yıkık, harabe içinde her şey. Bir güvercin taklasında anımsarım seni. Bir dünyanın yangınında düşeriz, bir cehennemin ortasına. Ve ben içimdeki sesle tekrar, tekrar uzun bir ürperişle uyanıyorum.